Başkalarını umursamayı bıraktığınızda onlar çıldırır. Stoacılık. İnsanlar onlara nasıl davranmaları gerektiğini gösterdiğiniz şekilde davranırlar. Sizin sonsuza dek peşlerinden koşacağınızı sandılar, değil mi? Sizden o kadar emindiler ki ne kadar uzak dursalar da her zaman orada olacağınıza, onaylarını kazanmaya çalışacağınıza inandılar. Peki ya artık peşlerinden koşmazsanız, onay aramayı, kendinizi kanıtlamaya çalışmayı bırakıp bunun yerine zihinsel huzurunuzu geri kazanırsanız, işte o zaman her şey değişir. Sadece sizin için değil, onlar için de. Zarafetle uzaklaşmak sadece özgürleştirici olmaz, aynı zamanda güçlendiricidir. Onların egosunun temellerini sarsar. Beklemedikleri bir gerçekle onlara ihtiyacınız olmadığını anlarsınız ve bu farkındalık kelimelerden çok daha derin bir etki bırakır. Şimdi işin en güzel kısmına geliyoruz. Kontrolü geri almaya. Bu dönüşümü gerçekleştirmeye hazırsanız doğru yerdesiniz. Yanımda kalın. Çünkü size sadece onların egosunun neden bunu kaldıramadığını anlatmayacağım. Aynı zamanda kendi gücünüze nasıl sahip çıkacağınızı ve nasıl yükseleceğinizi göstereceğim. Ama daha derine inmeden önce sizden cesur bir adım atmanızı istiyorum. Beğen butonuna basın, abone olun ve bu kendini keşfetme yolculuğunun bir parçası olduğunuzu kabul edin. Bunu bir dönüşüm bahçesi için tohum ekmek gibi düşünün. Bugün attığınız her adım kendi değerinizi yeniden kazanmanın bir parçası olacak. Çünkü dürüst olalım, yeterince zaman harcadınız. Artık kendi büyümenize yatırım yapma zamanı. Şimdi size soruyorum. Hiç, ne kadar verirseniz verin asla yeterli olmadığını hissettiniz mi? Çabalarınızın kayıtsızlıkla karşılandığını, varlığınızın bir arka plan gürültüsüne dönüştüğünü düşündünüz mü? Belki de geceleri uykusuz kaldınız. Konuşmaları tekrar tekrar gözden geçirdiniz. Her kelimeyi analiz ettiniz. Ne yaptım da böyle oldu diye düşündünüz. Ama işin gerçeği şu, mesele sizinle ilgili değil, onların taktığı maskeyle ilgili. Bir düşünün, İnsanlar bazen kayıtsız ve umursamaz bir tavır sergilerler. Mesafeli, hatta ilgisiz gibi görünürler. Ama bu bir savunma mekanizmasıdır. Egolarını korumanın bir yoludur. O maskenin ardında ise güvensizlikler, korkular ve en önemlisi kendi değerlerini sizin ilginizle doğrulama ihtiyaçları saklıdır. Peki ya bu oyunu oynamayı bırakırsanız? Bir adım geri çekildiğinizde ne olur? O maskede çatlaklar oluşmaya başlar ve inanın bana bunu hissederler.
Bunu şöyle hayal edin. Kalabalık bir partidesiniz. Herkes konuşuyor, gülüyor, sosyalleşiyor. Ama bazıları telefonlarına bakıyor, ilgisiz görünmeye çalışıyor. Bu bir yanılsamadır, kontrol oyunlarının bir parçasıdır. Ama siz onları izlemeyi bıraktığınızda, umursamaktan vazgeçtiğinizde artık ilgi odağı olmaktan çıkarlar. O titizlikle inşa ettikleri dünya sarsılmaya başlar ve siz özgürleşirsiniz. Şimdi işin en ilginç kısmına geliyoruz. Siz bıraktığınızda onların zihninde sorular uçuşmaya başlar. Neden artık peşimde değil? Ne değişti? Beni unuttu mu? Ben onun için gerçekten önemli miydim? İşte bağımsızlığın gücü burada ortaya çıkıyor. Onları kendi yansımalarıyla yüzleşmeye zorluyor. Kaçtıkları gerçekleri kabul etmeye mecbur bırakıyor. Ama şunu da kabul edelim. Bu kolay bir süreç değil. Korku var değil mi? Bırakma korkusu, onları kaybetme korkusu, hiçbir zaman gerçekten görülmeme, değer verilmeme korkusu. Fakat işte tam da bu korkunun içinde en büyük fırsatınız yatıyor. Değerinizi yeniden kazanma fırsatı. Kendinize şu hatırlatmayı yapma fırsatı. Siz, başkalarının sizi nasıl gördüğüyle tanımlanamazsınız. Siz zaten yetersiniz. Ve unutmayın, mesele soğuk ya da duyarsız olmak değil. Sınırlar koymakla, hayatınızda bir kez olsun kendinizi seçmekle ilgili. Başkasının egosunun gölgesinden çıkıp, kendi özgüveninizin ışığına adım atmakla ilgili. Çünkü bunu yaptığınızda çok güçlü bir gerçekle yüzleşeceksiniz. Siz aslında onları değil, onların yanında olabilmek için olmaya çalıştığınız kişiyi kovalıyordunuz. O yüzden bugün bir seçim yapalım. Onlar için değil, kendiniz için. Onay arama ihtiyacını bırakın. Değerinizin başkasının ilgisine bağlı olduğu yanılgısını bırakın. Dimdik durun, gücünüze sahip çıkın. Şimdi yorumlara şunu yazın, ben yeterliyim. Bunu yüksek sesle söyleyin. Gururla ifade edin. Dünyaya, evrene ve en önemlisi kendinize bunu hatırlatın. Başkalarının onayına mahkum değilsiniz. Bu sizin anınız, sahip çıkın. Bir egoyu şişirmek onları güçlendirir. Ne kadar sınırsız verirseniz o kadar az değer görürsünüz. Bize hep şöyle öğretildi. Ne kadar çok verirsen o kadar çok değer görürsün. Ne kadar çok gösterirsen o kadar çok kıymet bilinir. Ama size şunu söyleyeyim. Fazla umursamak onların egosunu şişiren şeydir. Çünkü birine sınır koymadan tüm enerjinizi verdiğinizde ona sadece sevgi veya ilgi vermiş olmazsınız. Onun kendisini dünyanın merkezinde görmesini sağlarsınız. O kişinin gözünde sizin ilginiz onun hakkı haline gelir. Ve bunu fark ettiklerinde ne olur? Kanatlanır, kendi yarattıkları bir tahta yükselirler ve asla düşmeyeceklerine inanırlar.
Ama işin püf noktası şu. Ne kadar yükselirlerse düşüşleri de o kadar sert olur. Senin dünyan onların etrafında dönüyormuş gibi hissetmeye başlarlar ve daha fazlasını istedikçe daha fazlasını alırlar. Ta ki bir gün aynaya bakıp kendine şu soruyu sorana kadar, ben buraya nasıl geldim? Ne zaman mutluluğum, çabalarımı bile fark etmeyen birine bağlı hale geldi? Hadi biraz gerçekçi olalım. Hiç öyle bir durumda bulundunuz mu? Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, ne kadar sevgi verirseniz verin, ne kadar düzeltmeye çalışırsanız çalışın, ne kadar kendinizi kanıtlarsanız kanıtlayın, asla yeterli olmadığınızı hissettiniz mi? Sanki altı delik bir bardağa su dolduruyorsunuz. Ne kadar dökerseniz dökün, her şey akıp gidiyor ve geriye sadece tükenmişlik, hayal kırıklığı ve neden değerimi göremiyorlar sorusu kalıyor. Peki neden göremiyorlar biliyor musunuz? Çünkü artık bakmıyorlar. Onları bir kaideye koyduğunuz anda sizi bir eşit olarak görmeyi bıraktılar. Ve dürüst olalım, bunda sadece onların suçu yok. Siz de bir parçası olmadınız mı? Sürekli vererek, peşinden koşarak, onları kendi evreninizin güneşi haline getirerek, farkında olmadan onlara bunu beklemeyi öğrettiniz. İnsanlara kendinizi feda ederek saygı duymayı öğretemezsiniz. Bunu duymak kolay değil, değil mi? Ama gerçekler genellikle kolay değildir. Onların egosu ilgiyle, onayla, sizin tükenmez enerjinizle beslenir. Ne kadar çok önemser, ne kadar çok verirseniz bunu o kadar hak ettiklerini düşünürler. Sanki sizin sevginiz bir hakmış gibi, bir hediye değilmiş gibi. Neden çaba göstermeliyim ki? Zaten her şey bana sunuluyor diye düşünmeye başlarlar. Ve en kötüsü siz de aynı şeye inanmaya başlarsınız. Daha fazla vermeliyim, daha çok kanıtlamalıyım. Artık bu kadar yeter. Birine fazla önem vermek, kökleri olmayan bir bitkiye su vermeye benzer. Ne kadar su dökerseniz dökün, asla büyümeyecek. Çünkü büyüyecek temeli yok. Ve tüm bunlar olurken siz kendi kaynaklarınızı, enerjinizi, kendi büyüme potansiyelinizi tüketiyorsunuz. Doğru bir şey yaptığınızı sanıyorsunuz ama aslında onlara ne yaparlarsa yapsınlar her zaman orada olacağınızı öğretiyorsunuz. Ve işte onların egosunun dayandığı en büyük yalan da bu. Peki neden durmak bu kadar zor? Neden geri çekilmek, vazgeçmek, bu kadar çok önem vermeyi bırakmak imkansız gibi geliyor? Çünkü derinlerde bir korku var. Eğer durursam giderler. Eğer onlara ne kadar sevdiğimi göstermezsem umursamazlar.
Korkutucu değil mi? Değerinizin ne kadar verdiğinizle ölçüldüğünü düşünmek. Ama gelin, bu yalanı burada ve şimdi yıkalım. Senin değerin başkasının onayına bağlı olmadı. Asla olmadı. Senin kıymetin bir başkası için ne kadar fedakarlık yaptığınla ölçülmez. Ve gerçek şu ki, eğer sadece verdikleriniz için yanınızdalarsa zaten hiçbir zaman gerçekten sizin olmamışlardır. Gerçek sevgi ne sunduğunuzla değil, kim olduğunuzla inşa edilir. Biliyorum, şimdi amaya geri çekilirsem artık onları umursamadığımı sanırlar, kendilerini terk edilmiş hissederler diye düşünüyorsunuz. Ve cevabım şu, hayır. Geri çekildiğinizde, aşırı önem vermeyi bıraktığınızda onları terk etmiyorsunuz. Kendinizi seçiyorsunuz. Sınırlarınızı çiziyor, sevginin bir hediye olduğunu, garanti olmadığını gösteriyorsunuz. Evet, bu süreç zor olacak. Onların egosu bundan hoşlanmayacak. Mesafe koyduğunuzda kafaları karışacak. Belki uzaklaşacak. Belki manipüle etmeye çalışacak. Sizi eski dinamiğe geri çekmek için ellerinden geleni yapacaklar. Ama işte önemli olan şu. Onların tepkileri sizin sorumluluğunuz değil. Sizin sorumluluğunuz kendinizi korumak, iç huzurunuzu korumak, geri almak. Ve unutmayın, sizin değerinizi fark etmeyen birine ne kadar verdiğiniz asla değerinizi artırmaz. Peki ne olur? Aşırı vermeyi, aşırı açıklamayı, aşırı çabalamayı bırakırsanız onların egosu sende beslendiği kaynağı kaybeder. Sizin verdiğiniz kanatlarla uçanlar yüklerini hissetmeye başlarlar. Ve siz nihayet hafiflemeye, özgürleşmeye, kendi mutluluğunuzun kontrolünü elinize almaya başlarsınız. Çünkü yabani otları sulamayı bıraktığınızda gerçek çiçeklerin büyümesi için yer açılmış olur. Hadi bu anı değerlendirelim. Bir çizgi çekelim. Başkaları için değil, kendimiz için. Değer görmeyen egoları şişirmeyi bırakalım ve enerjimizi hak eden yere kendimize yatıralım. Bunu yorumlara yazın. Ben kendimi seçiyorum. Söyleyin, inanın, ilan edin ve gösterin. Kendinize, onlara ve dünyaya. Altında delik olan bir bardağa su doldurmaktan vazgeçtiğinizi. Burada kalın. Çünkü bir sonraki bölümde kontrol illüzyonu ve neden aslında hiçbir zaman kontrol etmediklerini konuşacağız. Bu dönüşümünüzün sadece başlangıcı. İkinci kontrol illüzyonu. Sandıkları ipler, kontrol bir yanılsamadır. Bizi güvende hissettiren bir hikayedir. Onlar sizi parmaklarının ucunda oynattıklarını sandılar değil mi? İpler çekildiğinde harekete geçeceğinizi düşündüler. Onlar ne zaman adım atsa sizin de adım atacağınızı, hep orada, hep bekleyen olacağınızı.
Ve bir süre belki de öyleydi. Belki de gerçekten onların kontrolünde olduğunuzu düşündünüz. Onların ilgisi, onayı, varlığı mutluluğunuzu belirliyor gibi hissettiniz. Ama işte gerçek şu, onlar hiçbir zaman düşündükleri gibi bir kontrole sahip olmadılar. Bu sadece bir illüzyon, egonun bir oyunu, bir gölge gösterisi. Gerçek güç her zaman sizdeydi. Sadece bir süreliğine bunu unuttunuz. Peki neden böyle davrandılar? Çünkü ego kesinliği sever. İnsanları ve olayları kontrol ettiğini sanmak ona sahte bir güç hissi verir. O yüzden ipleri çekerler. Küçük jestlerle, gecikmeli cevaplarla, yarım yamalak iltifatlarla, muğlak mesajlarla sizi bir bulmaca içinde tutarlar. Bütün bunların amacı sadece kontrol değil, bağımlılık yaratmaktır. Size şunu hissettirmek isterler. Ben olmadan eksiksin. Benim ilgim, onayım olmadan tamamlanamazsın. Ama işte kuklalar sadece ipleri kesmediğiniz sürece kontrol edilebilirler. Ve tek bir gerçek var. Seni ancak zihnine girmelerine izin verdiğin kişi kontrol edebilir. Bir düşünün, son kez ne zaman sadece onları memnun etmek için bir şey yaptınız? Ne zaman sadece ilgilerini çekebilmek için ekstra bir mesaj attınız? Ne zaman sırf onları kaybetmemek için kendi planlarınızı iptal ettiniz? Ne zaman beni fark ederler mi diye geceleri uykusuz kaldınız? İşte o anlar onların kontrolü değildi. Bu sizin korkularınız, kaybetme korkusu, yalnız kalma korkusu, onların ilgisi olmadan eksik hissetme korkusuydu. Ama işte en önemli gerçek, o ipleri sizin korkularınız tutuyordu. Onların gücü değil. Şimdi gözünüzde canlandırın, bir sahnedesiniz. Onlarsa ellerinde ipler. İpleri çekiyorlar. Sizin hareket etmenizi bekliyorlar. Ama bu kez siz duruyorsunuz. Tepkisiz, sakin, bağımsız. Ve işte o an ipler sarkıyor. Yüzlerinde şaşkınlık, panik bile olabilir. Çünkü illüzyon bozuldu. Artık ipleri tutan onlar değil. Artık kukla değil, özgürsünüz. Ama bırakmak neden bu kadar zor? Çünkü içinizden şu geçer, ya ilgilerini kaybedersem, ya giderlerse, ya artık umursamazlarsa. Ama size şunu sorayım. Gerçekten tutunmaya değer mi? Biri sadece sizi kontrol edebildiği sürece yanınızdaysa gerçekten sizin midir? Gerçek şu ki, siz ipleri bıraktığınızda kaybetmiyorsunuz, özgürleşiyorsunuz. Ve işin ironisi şu, siz oynamayı bıraktığınızda onlar kontrolü kaybetmeye başlar. Sadece sizi değil, kendilerinde. Çünkü ego sizin üzerindeki gücüne dayanarak şişmişti. Ama siz tepki vermediğinizde, kovalamayı bıraktığınızda kontrol ellerinden kayar. Şimdi ne olacak? Şunu unutmayın. Onlar bunu kolayca kabul etmeyecekler. Size ulaşabilirler. Hey nasılsın gibi sıradan bir mesaj atabilirler. Belki suçluluk yaratmaya çalışırlar.
Eskisi gibi değilsin, değiştin. Sanki büyümeniz, kendinize yatırım yapmanız kötü bir şeymiş gibi. Ama onların egosuna borçlu olduğunuz bir şey değil. Sen onların yükünü taşımak zorunda değilsin. Şimdi iplerinizi kesmenin zamanı. Dimdik durun ve hatırlayın. Onların kontrolü sizin korkularınızın bir yansımasından ibaretti. Gerçek güç, ipleri sizin tutmadığınızı fark ettiğiniz anda başlar. Ve işte o anda siz artık bir kukla değil, özgürlüğünü ilan eden bir lider olursunuz. Unutmayın, onların tepkisi sizin sorumluluğunuz değil. Egoları sizin taşımanız gereken bir yük değil. Bu ipleri kesme, dimdik durma ve onların kontrolünün hiçbir zaman güçlerinden değil, sizin korkularınızdan kaynaklandığını anlama anı. Ve bunu yaptığınızda inanılmaz bir şey olur. Artık bir kukla olmaktan çıkıp kendi hayatınızın efendisi olmaya başlarsınız. Ki sırada ne var? Şimdi onların illüzyonunu paramparça etme zamanı. Güç dengesi yüzleşmeyle değil, sessiz ve kendinden emin bir şekilde bağlarını kopararak değişir. Ve o adımı attığınızda, iplerinden uzaklaştığınızda derin bir gerçeği keşfedeceksiniz. Bunu yorumlara yazın, kontrol bende. Söyleyin, sahiplenin, ilan edin. Onlara gösterin, kendinize gösterin, dünyaya gösterin. Artık onların illüzyonunun bir parçası olmadığınızı kanıtlayın. Ve burada kalın, çünkü sıradaki videoda bağımsızlığınızın neden onları temellerinden sarstığını konuşacağız. Bu, gücünüzü geri kazanma yolculuğunuzun sadece başlangıcı. Devam edelim. Üçüncü zincirleri kırmak. Bağımsızlığın neden seni çekici kılıyor? Bağımsızlık sevgisiz olmak değil, kendine saygı duymaktır. Bir şeyi netleştirelim. Bağımsız olmak artık umursamamak ya da kimseyi hayatına almamak demek değildir. Yüksek duvarlar örmek ya da insanları dışlamak hiç değildir. Bağımsızlık, kendi değerini bilmek, prensiplerine sadık kalmak ve mutluluğunu başkalarının onayına bağlamamaktır. Ve işte onların bilmenizi istemediği gerçek. Bağımsızlığın sadece sizi özgürleştirmekle kalmaz, sizi karşı konulmaz yapar. Neden mi? Çünkü bağımsızlık nadirdir. Çoğu insan ihtiyaç ve bağımlılık döngülerine sıkışıp kalmıştır. Sürekli başkalarının onayını arayarak kendini tamamlamaya çalışırlar. Ama siz bu döngüden çıktığınızda sislerin arasından çıkıp güneşin altına adım atmış gibi olursunuz. Artık kimsenin onayını kovalamıyorum dersiniz. Kendinden emin bir şekilde ışığınızı yaydığınızda beni seviyorlar mı diye sormuyorsunuz. Bunun yerine ben onları seviyor muyum? Bana uygunlar mı? Değerimi biliyorlar mı diye soruyorsunuz. Ve bu Oyunun kurallarını değiştirir. Bağımsızlık, odağı kendini kanıtlamaktan kendi değerini bilmekle kaydırır. Ne kadar fazla verirseniz, ne kadar fazla onların dünyasının merkezi olursanız, sizi o kadar hafife alıyorlar. Ama geri çekildiğinizde kötü niyetle değil kendine saygından, işte o zaman senin varlığın bir garanti değil, bir ayrıcalık haline gelir. Sen bir deniz feneri gibi sarsılmaz ve sağlam gemilere yolu gösteriyorsun. Ama denize atlayıp onların dikkatini çekmeye çalışmıyorsun, değil mi? Sen sadece orada kalıp ışığını yayıyorsun. Seni gerçekten görenler sana gelir. İşte bağımsızlık budur. Mesafe koymak değil, kendi değerini bilmektir. Ve işin sırrı şu. Bağımsızlık ilişkilere denge getirir. Sağlıklı bir ilişki, iki tarafın da masaya bir şeyler getirdiği bir dengedir. Tek tarafın sürekli çabalayıp, diğer tarafın sadece fayda sağladığı bir oyun değildir. Bağımsız olduğunuzda ne birini tamamlamaya çalışıyorsunuz ne de tamamlanmak için birine ihtiyacınız var. Zaten bütünsünüzdür. Bu, rahatsız edici bazı gerçeklerle yüzleşmeyi gerektirir. Değerinizin başkalarına ne kadar yardımcı olduğunuzla ölçüldüğü fikrini bırakmalısınız. Tek başına durma korkusuyla yüzleşmelisiniz. Doğru insanların sizin yaptıklarınız için değil, olduğunuz kişi için sizi seveceğine güvenmelisiniz. Ve işte zor kısım. Bağımsız olmaya başladığınızda onların egoları sarsılır. Kovalayan neden o değil de ben oldum diye düşünmeye başlarlar. Neden artık bana ihtiyaç duymuyor diye sorgularlar. Cevap çok basit. Çünkü artık enerjinizi başkalarına kendinizi kanıtlamaya harcamıyorsunuz. Onun yerine kendinize yatırım yapıyorsunuz. Ve işte bu değişim sadece sizin kendinize bakış açınızı değil, başkalarının da size bakış açısını değiştirir. Ama unutmayın, bağımsızlık umursamamak değildir. Oyun oynamak, ilgisiz davranmak, mesafe koymak da değildir. Bağımsızlık, başkalarını önemsemekle birlikte kendine daha fazla değer vermektir. İlişkileri önemserken kendini daha fazla önemsemektir. Bağımsızlık bir uzaklaşma değil, bir yükseliştir. Ve insanlar yükseldiğinde bazıları bu yeni seviyeye ulaşamaz. Ama bağımsızlığı ilgisizlikle karıştırmayın. Bu bir oyun oynamak ya da umursamaz gibi davranmak değil. Başkalarına verdiğiniz değeri kendinize verdiğiniz değerle dengelemektir. Bu, ilişkileri önemsediğinizi ama kendinizi daha da çok önemsediğinizi göstermektir. Ve işte bu denge sizi farklı kılar. Bağımsızlık, sevgiyi reddetmek değildir. Aksine sevginin temelidir.
Bağımsız olduğunuzda sadece tek başına ayakta durabileceğinizi göstermekle kalmazsınız, aynı zamanda gerçek gücün neye benzediğini gösterirsiniz. Bir standart belirlemiş olursunuz. Bir seviye koyarsınız. Ben buyum. Hayatıma dahil olmak istiyorsan buraya kadar yükselmen gerekiyor. Ve işte güzel olan nokta. Sana gerçekten değer verenler bu seviyeye ulaşmak için çaba gösterir. Peki sonra ne olur? Bağımsızlığını benimsediğinizde inanılmaz bir şey fark edeceksiniz. Kimlerin hayatınıza girip çıktığına takılmamaya başlayacaksınız. Bir başkasının ilgisini çekmeye ihtiyacınız kalmayacak. Ve bu özgürlük içinde yepyeni bir özgüven keşfedeceksiniz. Doğal olarak insanları kendine çeken bir güç. Bunu yorumlara yazın. Ben tamamım. Söyleyin, sahiplenin. Bunu mantranız yapın. Onlara gösterin, kendinize gösterin, dünyaya gösterin. Sen tamamlanmaya ihtiyaç duymayan birisin. Değerin pazarlık konusu değil ve bağımsızlığın senin en büyük gücün. Burada kalın çünkü sıradaki videoda nezaket zayıflık değildir konusuna giriyoruz. Sınır koymanın aslında kendine saygının en güçlü şekli olduğunu keşfetmeye hazır olun. Bu yolculuk yeni başlıyor. Devam edelim. Dördüncü kadife, eldiven, demir yumruk. Nezaketin zayıflık değil, güç olduğu. Nezaket zayıflık değildir. Tam tersine değerini bilen kişinin sergileyebileceği en büyük güçtür. Çünkü nezaket, kontrolün sizde olduğunun en net göstergesidir. Sizi inciten, sınırlarınızı zorlayan veya değerinizi görmezden gelen birine karşı öfkeyle, kinden veya sertlikle tepki vermek kolaydır. Ancak sakinliğinizi koruyup asil bir tavırla duruşunuzu sürdürebilmek, işte bu içinizdeki fırtınayı yönetebildiğinizi kanıtlar. Nezaket bir teslimiyet belgesi değil, bir güç deklarasyonudur. Karşınızdakine şunu fısıldar: senin davranışların beni tanımlayamaz. Benim huzurum ve değerim senin onayına veya kabalığına bağlı değil. Bu, pasif bir kabullenme değil, aktif bir seçimdir. Kendi değerinize o kadar güvenirsiniz ki, onu başkalarının tavırlarıyla kirletmeye ihtiyaç duymazsınız. Peki ya demir yumruk? Bu, sınırlarınızın keskinliği ve netliğidir. Nezaket asla sınırsız hoşgörü anlamına gelmez. Tam tersine, ne kadar nazikseniz, sınırlarınız o kadar net ve o kadar güçlü korunmalıdır. Bu, kadife bir eldivenin içindeki sağlam bir el gibidir. Dışarıya yumuşak ve ılımlı görünürsünüz. Ancak içinizdeki ilkeleriniz, değerleriniz ve öz saygınız o kadar güçlüdür ki kimse onları çiğneyemez.
Bu dengeyi kurmak onların egosu için en şaşırtıcı ve altüst edici durumdur. Onlar sizi sinirlendirmeyi, kontrol etmeyi, sizinle oynamayı beklerler. Sizin öfkelenmeniz onların gücünün bir kanıtı olacaktır. Ama siz sakin, nazik ve ama aynı zamanda geri adım atmayan bir duruş sergilediğinizde tüm planları altüst olur. Ellerindeki tüm kartlar değersizleşir. Çünkü siz onların oyununa dahil olmayı reddedersiniz. Siz kendi oyununuzu, kendi kurallarınızla oynarsınız. Bu, onlar için korkutucu bir gerçekliğe dönüşür. Sizi manipüle edemezler. Sizin özgüveninizi sarsamazlar. Sizin onayınızı kaybettiklerini anlarlar. Çünkü artık onların onayına ihtiyacınız yoktur. İşte bu farkındalık, onların kendi davranışlarını sorgulamasına neden olur. Neden bu kişi benim kabalığıma olgunlukla ve güçle karşılık veriyor? Bu soru onları kendi eksiklikleriyle yüzleşmeye zorlar. Unutmayın, gerçek güç bağırıp çağırmak değil, fırtınada bile sakin kalabilmektir. Gerçek güç, incindiğinizde kindar olmak değil, anlayışlı olup aynı zamanda kendinizi korumaktır. Gerçek güç, sizi aşağı çekmeye çalışanlara karşı bile nezaketinizi kaybetmemektir. Çünkü bu, onlara değil, kendi değerinize verdiğiniz önemi gösterir. Bu duruşu benimsediğinizde artık bir kurban değil, bir mimar olursunuz. İlişkilerinizin ve hayatınızın mimarı. İnsanların size nasıl davranması gerektiğini, siz onlara nasıl davrandığınızla değil, neye izin verdiğinizle öğretirsiniz. Nezaketle sergilenen sağlam bir duruş, izin vermeyeceğiniz şeylerin en net mesajıdır. Bu yüzden gücünüzü nezaketle harmanlayın. Sınırlarınızı sevecenlikle çizin ve şunu asla unutmayın. Sakin bir okyanusun derinlikleri yüzeydeki her türlü dalgayı yönetir. Siz derinlerdeki o sakin güç olun. Bu, onların egosunu yerle bir eden en güçlü silahınız olacak. Bunu yorumlara yazın, gücüm nazikliğimdedir. Bunu bir ant gibi tekrarlayın, kendinizi hatırlatın. Bu, zayıflığın değil, üstün bir içsel gücün işaretidir.